Herkese merhaba, ben Kozmik Enerji ve Numeroloji eğitmeni Çiğdem Özyiğit. Bugün sizlere Timus Bezi egzersizinden bahsetmek istiyorum. Timus bezi egzersizi yaptığımızda ne olur? Bağışıklık sistemimiz güçlenir, genç kalır, geç yaşlanırız ve mutluluk hormonu salgılanır. Peki timüs bezi egzersizi nasıl yapılır? Timüs bezimiz boğaz ve göğüs arasındaki şu bölgedir. Ve timüs bezi egzersizi iki şekilde yapılabilmektedir. Parmak uçlarımızı kullanarak şu şekilde vuruşlar yaparak veya iki elimizi yumruk yaparak şu şekilde vuruşlar yaparak timüs bezimizi aktive ederek bu egzersizi yapabiliriz. Her gün sadece birkaç dakika, yarım dakika süreyle bu egzersizi yapmanız yeterli olacaktır. Aynı zamanda enerjiniz düştüğünde, kendinizi mutsuz hissettiğiniz zamanlarda da bu egzersizi yapmanız rahatlamanızı sağlayacaktır. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip sayfamızı takip etmeyi unutmayınız.